Kalıbın parçasını inceleyeceğiz. Bir de bazı düzenlemeler gerekiyor. Onu yapacağız. Dış yüzeyinde girinti çıkıntı olduğu için maçalı olacaktır ve tam maça kalıp olacaktır. Komple parça maçadan çıkacak. Bir de sadece girinti çıkıntı yok. Vida kısmımız var. Dıştaki vidayı hadi anladık. Maçadan yaptık. İçteki dişliğin nasıl yapacağız? Regülatörlü de ya da daha farklı bir motor kullanarak arkadaşlar o parçanın üretimini yapacağız. Bu sefer yolluk tarafı tek tarafta kalıyordu arkadaşlar. Yani dengeli olması daha iyidir. Ki karşıya da yapsak dengeli olacaktır ama şu şekilde S yapmak arkadaşlar hem kalıp sıcaklığını da dengelemiş oluyor. Bu dersimizde yolluğumuzu çizdik. Pimimizi bitirdik. Çarpıdan çıkıyorum. Birinci maçının kendisini çizeceğiz. Yönünü terse çevir dediğim, onayladım. Şöyle katımı göstereyim. Şimdi bu yüzeyin kesme işlemi gerçekleştireceğiz. Yüzeylere geldim. Yüzeyle kes dedim. Hangi yüzey? Bu yüzey. Onayı verdim. Direkt kestim. Sonra diyorum ki yüzey ile kes. Hangi yüzey? Bu yüzey. Onay. Yüzey ile kes. Hangi yüzey? Bu yüzey. Yüzey ile kes. Bu yüzey dedim. Onayımı verdim. Artık yüzey gövdelerini gizleyebilirim artık. İşim yok. Maçamız hazır olmuş oldu. Yüzeyle kes. Yüzeyimi seçtim. Onayımı verdim. Gizleyeceğim ve bakın yollukta oluşmuş oldular. Ve yağ kanalımda bitmiş oldu. Maçamı renklendiriyorum. Şöyle geldim arkadaşlar. Açık yeşil renk verdim. Çarpıdan çık diyorum. Gördüğünüz gibi bakın bir taraf bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunun aynısını karşıya da oluşturacağız. Parçanın çevresini çıkartacak çelikler tamam. Altını ve üstünü düzenleyecek çelikler kaldı. İçten pimle ittirme olayı gerçekleştirerek kalıptan çıkartacağız. Enjeksiyon kısmındaki erkek pimle ne oldu? Hazır olmuş oldu. Arkadaşlar maça kızaklarının yağ kanalları açılmış oldu. Şimdi yeni bir parça ekleyeceğiz. Parçanın dışını maça kızakları oluşturuyor. Sıkıntı yok. Üst taraftaki delik yerlerini arkadaşlar enjeksiyon kısmındaki pim oluşturuyor. Burada da problem yok. Peki alttan yani itici tarafından boşluğu ne yapacak? Şimdi onun parçasını, çizimini yapacağız. Kalıbımızın en azından parça oluşturacak çelikleri tamamen bitmiş oldu dostlarım. Bunların hareket edeceği L kızakları yapabiliriz. L parçaları yapabiliriz.
Standart dedim arkadaşlar. Şöyle açık renk verdirebilirim. OK dedim. Aynı şekilde bu parça için de gerçekleştireceğim. Ya da kayıt da diyebilirsiniz buna. Katı gövdemi seçtim. Görünümü düzenle dedim. Şu rengi verdim. Onayladım.
Enjeksiyon grubundaki kasayı çizeceğiz. Bu dersimizde arkadaşlar L kızakları oluşturduk. Hatta enjeksiyon kasayı da çizmeye başladık. Soğutma kanalı açacağım. Tabi soğutma suyu kanalını ne açacağız? Delikler birbirine patlamayacak şekilde açacağız. Hatta şöyle bir şey yapacağız. İki tane delik deleceğiz arkadaşlar. İşte suyumuz buradan girecek. İçinde dolaşıp yukarı çıkıp hop buradan dışarıya çıkacak. Şimdi ona göre bir ayarlama yapacağız. Maçadaki soğutma suyu deliklerimizin delinmesi işlemi bitti. CTRL-S ile kaydet dediğim montajı tekrardan ne yapıyorum? Geri dönüyorum. Enjeksiyon kasa üzerinde ya da enjeksiyon plaka üzerinde oynamalar yapacağız. Sürtünme plakalarında artık montajı yapıldı. Evet arkadaşlar, itici grubunu da göster diyorum. Bir kalıbı bir inceleyeceğim. Tamam, buraya sürtünme plakası koyduk ama bu çelik alttaki plakayı ne olacak? Yani çelik çeliğe mi sürtünecek yoksa aşağıya da bir bronz parça yapacak mıyız arkadaşlar? Elbette yapacağız. Bu şekilde bırakmayacağız. Onu da standart değil de kendimiz yapalım. İmalatını yapalım. Sürtünme plakam da hazır olmuş oldu. Montaja geri döndüm. Artık rahatlıkla maçalar şu yüzeyde rahat bir şekilde hareket edebilir. Yani bir enjeksiyon grubu kaldı. Ama şu itici grubunu bir tamamlayayım arkadaşlar. Enjeksiyon grubuna ondan sonra geçiş yapacağız. Evet, bu dersimizde plakalarımızı çizdik, hazırladık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de düzenlemelerini yapıp kalıbı tamamlamaya devam edeceğiz.